Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasıl ama? Fena. Bak bir de burada var. Nasıl ama? Fena. Yola çıkalım, orada devam edelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Gorilla Motovlog'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Daha doğrusu iyi olmaya çalışıyorum. Ee, sesimden de anlayacağınız üzere video attı kaçtı falan olmasın. Sesimden de anlaşılacağı üzere biraz hastayım ve iyileşmeye çalışıyorum. Ee, bu benim şu an e, hastalıkta dördüncü günüm falan. Covid falan değilim ama e, daha önce geçirdim Covid. Bundan bir, bir buçuk iki ay önce. Ee, biraz ağır e, geçmişti Covid. Ama bu öyle değil. Nezle grip tarzı bir hastalık belli. Geçeyim ama çok korkuyorum ha. Yani nezle grip gibi bir hastalık. Biraz işte boğaz ağrısı, işte burun akıntısı bilmem ne. Ama modumuzda değildik. O yüzden video çekemedik. Yani video attı üç hafta oldu neredesin falan işte yazan bazı arkadaşlar olmuş. Ee, tatildeydim bir de. Ta-, e, tatile gittim. Yurt dışı tatili yaptım. Yaklaşık bir e, iki hafta on beş gün falan yoktum. Geldim, hasta oldum, iyileştim. Kendimi iyi hissettiğim ilk günde sizin için video çekiyorum. İşten çıktık cuma günü. İşten çıktık cuma günü. Cuma trafiği var biraz. Buradan sıyrılınca biraz rahatlıyor. E hem trafik benim işime gelir. Biraz muhabbet etmiş oluruz. Bugün ne konuşacağız? Hem biraz sohbet muhabbet ederiz. Hem tatilimden falan bahsederim. Hem de üzücü bir olay var. Hepiniz görmüşsünüzdür. Videosunu izlemişsinizdir. Ee, bıçaklanan bir motorcu var. Ve salınan bir katil var yani. Onun hakkında böyle birkaç şey söylemek istiyorum. Şuradan geçebilir miyiz? Kimse gelmezse güzel geçeriz hem de. Şöyle saklanalım. Ya, serbest bırakılan bir katil var. Ya bugün sosyal medyanın gündemi galiba o. Ve insanlar o kadar acımasız ki. Ya gö- okudukça yorumları falan kudurdum ya. İyi olmuş falan diyen var ya. Ya iyi olmuş falan diyen var. Yani bizim de hatalarımız oluyor, evet. Ama abi bu arabaları kullananlar daha çok hata yapıyorlar.
Yani videoyu izlerken kanım dondu ya. Kanım dondu. Yani olamaz dedim ya, bu ger- hani gerçek olmamalı. Devamını izlemek istemedim. Yani iz- izledim. Abi böyle hayvan gibi yola atlıyorlar, korkuyorum. Devamını izlemek istemedim. Ya izledim ya, inanamadım ya. Adam ya oyun oyunlardaki gibi ya, biz bilgisayar oyunlarında adam öldürüyoruz ya, adam o rahatlıkta çıkarıp bıçağını adamı yedi kere bıçaklıyor ya. Ya böyle bir şey olamaz abi. Yani şimdi adam serbest kalmış. Neden? İşte öldürmeye teşebbüs etmemiş, bel altına saplamış. Ya abi bir insan bıçaklayabilmek ne demek ya? Ya nasıl sen nasıl serbest bırakabilirsin bu adamı? Abim yeleğini giymiş. Bak bu yelek de çok büyük mevzu ya. Ben onu da anlayamadım. Yani hava kararınca mı yoksa sürekli mi giymemiz gerekiyor? Anlamadım onu. Konudan konuya atlamayayım. Abi insana zarar verebilecek potansiyeldeki bir insan her şeyi yapabilir. Ya o adamın sokaklara çıkamaması gerekiyor ya. Onu, ona cezayı vermeyen savcıdan şunu beklerdim. Şimdi bu sadece bir şahısa yapılmış bir şey değil bence. Ya bu bir toplumu ilgilendiren bir sorun. Ya ben şimdi sokakta tabii ki de o, o kadar kalabalık şehirlerde yaşıyoruz ki. Ya tabii ki de herkes potansiyel manyak, potansiyel katil gözüyle bakmamız gerekiyor bence ama abi ben korktum ya, çok korktum. Ya o videodaki arkadaş ben de olabilirdim. Ben de olabilirdim. Bir başka arkadaşımız da olabilirdi. Ya bu adamın sokağa çıkmaması gerekiyor. Bu adamın tekrar topluma karışmaması gerekiyor. Ya bunu yapabilen bir insan her şeyi yapar. Abi o yüzden her bütün motorcu arkadaşlardan rica ediyorum. Lütfen daha dikkatli olun. Tamam, aralardan geçiyoruz. Hızlı kullanıyoruz. Yapmamamız lazım. Ama abi tartışmayalım insanlarla. Tamam, ben de sinirleniyorum. Ben de tartışıyorum. Ben de tartışıyorum. Ben de sinirleniyorum. Ama abi hiçbir zaman tanımadığınız bir insanla, ya tanıdığınız dahi olsa fiziki müdahale aşamasına asla gelmeyin. Bilmiyorsunuz çünkü. Bak o adam manyak. Kaybedecek hiçbir şey yok. Yani bir adam öldürmeyi, bıçaklamayı normal görüyor. Biz kavga kavga dahi ederken belki hani tartışma ortamında hep düşünüyoruz. Yani ne olur, işte bir şey olur mu? Ailemiz var, işte okulumuz var, işimiz var. İşte bunun gibi insanların kaybedecek hiçbir şey yok. O yüzden çok rahat bir şekilde sana zarar verebiliyor.
O yüzden abi kimseyle münakaşaya girmeyin. Kameranız var diye, kaydediyoruz diye. Adam kamera var diyor. Kamera var diyor ya. O elindeki ne diyor? Adam kamerayı göre göre adamı bıçaklıyor. Yani korkma, çekinme, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şeyden çekinmiyor. Ya o yüzden abi sözlü tartışma bir yere kadar. Ben de tartışıyorum. Ben de kavga ediyorum. Sözlü olarak tabii ki de. Kızarsın, insansın. Yani sonuçta onların yaptığı bir hata bizim hayatımıza mal olabilir. En iyi ihtimalle bir yerimiz kırılır. En iyi ihtimalle. Ama onlar onun farkında değil. Biz tabii o sinirle, bize bir şey olacak düşüncesiyle insanlara bağırıyoruz, çağırıyoruz. Ama abi trafikte asla arabadan, motordan inip adamların dibine kadar gitmeyin. Silah da çıkarabilirdi, kafasına da sıkabilirdi. Geçen gördüm bir tane videoda genç çocuklar motor kullanıyorlar. Artık polis miydi bilmiyorum neydi, tam anlayamadım videoyu. Adam silah doğrultuyor kafasına, kafanıza sıkarım diyor. O yüzden şu an ülkenin geldiği durumdan dolayı kimse güvende değil abi. O yüzden her zaman kendi önleminizi kendiniz alın. Kimseyle laf dalaşına girmeyin. Yani böyle öğüt videosu gibi oldu. Yani çok sen çok mu biliyorsun falan diye belki diye, diyorsunuzdur belki ama ben nacizane ben e, yaş hayat tarzı gereği öfkeli gözüküp çok öfkeli olmayan bir insanım. Yani anlık sinirlenen bir insanım ama tanımadığım insanlarla da polemiğe girip tartışıp kendime zarar verecek insanlarla da bu iletişimlere asla girmem. O yüzden çok kötü bir görüntüydü. Hani beni çok rahatsız etti ve çok üzüldüm. Allah'tan Allah'a şükür yani çocuğa hiçbir şey olmamış sanırım. Yani e, hayat tehlikesi vesaire yok. Geç baba. Hani son olsun diyeceğim de son olmayacak yani. Neler neler izledik, neler neler gördük. Abi sizin başınıza gelmesin. Bizlerin başına gelmesin. Yani kötü kötü konuşup böyle içimizi kararttık. Yani keşke daha güzel şeylere konuşabilseydik. Bugün bugün işte her yerin gündeminde bu olduğu için biraz onu konuşmak durumunda kaldık. Onun dışında siz ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Her şey umarım yolundadır. Abi bu ne ya? Kağıt sarmış. Nasıl olmuş burası böyle? Abi hep telefon ya bilmediği, yani İzmir'e hala alışamadım. Adres anlamında tabii ki de. Navigasyona çok ihtiyaç duyuyordum. Aldım bunu da bir, bir aydır duruyordu. Yani tatile gittiğim için takamamıştım. Şimdi taktım, şöyle bir Gorilla Motovlog çaktım şuraya. Güzel oldu bence. Hoş oldu.
Şimdi işte evimize gidiyoruz. Evimize gideceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Bugün cuma, yarın tatil. Biraz ya hatta şöyle bir şey yapacağım. Videoyu bugün yaparım. Hatta yarın sizle paylaşırım. Ben geçeyim kanka. Eyvallah. Ee, onun dışında yurt dışına gittiğimde oradaki insanların, daha doğrusu motorcuları çok takip ettim. Sokaklarda falan çok izledim. Çok güzel motorlara biniyorlar. Çok güzel kıyafetler giyiyorlar. Niye? Çünkü alabiliyorlar abi. Alım güçleri var, alabiliyorlar. Yani gerçekten en kötü motorlar veya bizim ülkemizde herkesin alınca böyle ya güzel motor aldık galiba dediği motorlardan kat kat daha iyi motorlar. Ekipmanlar hakeza. Bizde pahalı diye kimse ekipman giymiyor ki. Herkes ucuz yollu, orta yollu şeyler takılıyorlar. Ama çünkü adam asgari ücret alıyor mesela. Asgari ücret de almıyordur yani. Hani asgari ücret bir tek bizde var. Bu kadar yoğun asgari ücret e, alan kişi. Ya iki bin euro alsın, iki bin beş yüz euro alsın. Abi motor zaten işte iki bin, üç bin euroya, dört bin euroya. Bizim ulaşmakta hayal dahi edemediğimiz motorları dört beş bin euroya, on bin euroya, hadi on bin euro olsun en kral motoru alıyorlar. E, ekipmanlara keza üç yüz euro, dört yüz euro, işte Shoei kasklar beş yüz euro. Yani hayat yani bu. Sağlık bu kadar ulaşılamaz olmamalı. İşte biz de neyi düşünüyoruz? İşte yeleğin yok, ceza keseyim. Yani onu düşünüyoruz. Yani biz buradayız şu an. Sahil yolundan gideyim ya. Hem video çekiyorum, güzel olur. Biraz yolu uzatmış olurum ama sizin için olur. Atam. Havalar da soğumaya başladı bu arada İzmir'de. Yani ee, güzeldi biz gidene kadar. Ama son zamanlarda, son böyle üç dört gündür ben motorda böyle hafif hafif üşümelere başladım. Yani yol ıslak mı? Bana mı öyle geliyor? Şu şeyi atalım da. Güneş vizöründen öyle geliyormuş.
Bununla, bu arada bu kask mevzusu falan bayağı şey olmuş. Kasksız artçıları indiriyorlarmış falan. Motora bindirmiyorlarmış. Kasksız motor kullananların ehliyetine, pardon, e, motoruna el koyuyorlarmış gibi şeyler duydum. Tabii biz ne kask biniyoruz ne şey biniyoruz. Yeleğim yok yani. Abi reflektif yelek falan diyor da benim mont Dainese kırmızı çizgileri var. Gece de parlıyor yani. Bunun normalde sayılması lazım ama işte biraz e, inisiyatif, bizim ülkemiz inisiyatifler ülkesi olduğu için yani her şey bir kişinin, mesela bir polisin yorumuna bağlı. Yani ona göre bu olmazsa keser. Ama başkasına göre olursa kesmez. Gibi gibi. Yani bence yanlış ama bir şey olur. Standart olur. O standarda göre ee, o standarda göre herkes aynı kuralı uygular. Soruyorsun bir tanesine böyle böyle bir şey var mı? Bu olur mu? Ben bir tane polise sordum. Olur dedi. Ama belki yarın bir tane polis olmuyor, olmadığına kanaat getirip beni bana ceza kesecek. Polis abi diyorum, otobüsçü abi ne yapıyorsun ya? Dün bir tanesi bana şey, bak ben de bu videoyu çekiyorum diye o kadar sakin sürüyorum ki. Yani şey demesinler diye. Lan sen o kadar şey yapıyorsun, öğüt veriyorsun. Öğüt de demeyeyim de yani fikirlerimi söylüyorum sadece. Sen o kadar böyle böyle bıdı bıdı yapıyorsun. Aralardan geçiyorsun. Hızlı sürüyorsun. Demeyin diye kurallara uyuyorum bak. O kadar açıktım, acık, açıktım ki. O kadar acıktım ki. Şu üç haftadır falan da ne spor ne diyet. Hepsi yalan oldu. Ya orası durulacak yer mi ya?
Bitches like a punt, what you need it, yeah. Buy it, then receipt it, yeah. Give it, then receive it, yeah. Energy is beaming, yeah. Uh, I believe it, yeah. Dream it, then I see it, yeah. Season every season, yeah. My presence is my being, yeah. Stop it, I'm on it, I see it. My options, I flip it and profit. I'm master, no novice. I'm just being honest, cause I always progress. Your prime is my worst shit, and my worst shit, your best, bitch. Look, yeah, high up in the mountains in the snow. Yeah, swear feeling higher than a crow. Yeah, ask 'em what the color say below. Yeah, zero to one hundred when I slow.
Look, high up in the mountains in the snow. Yeah, I swear I'm feeling higher than a crow.
Abi benim bilmiyorum alışkanlıktan dolayı mı da iki bin yirmi bir serisi sanki bir tık daha yumuşaktı ya. Bana öyle geliyor. Ya da e, popom mu hassaslaştı <laughs> bilmiyorum ama. <laughs> Yani öyle bir şey niye olsun da. Yani çabuk uyuşmaya başladı. Normalde böyle evden işe falan giderken popom uyuşmazdı. Şimdi uyuşmaya başladı. Uyuşuyor yani. Mesela şu an uyuştu. Şöyle bir arada böyle bir kalkmam gerekiyor. Ya bana ne senin popondan kardeşim falan diyebilir. Size bu motoru alacak arkadaşlar falan belki öyle düşünürler ya da düşünmezler. Hani tabii naked motordan ne bekliyorsun yani? O kadar da konforlu olamaz tabii ama bugün de öyle konudan konuya atlama günü sanırım ama uyuşunca bir şey yapmak istedim. Paylaşmak istedim. O ne lan? Allah! Allah! İzmir'in yolları! Neden böyle? Neden? Oo. Neden böyle bu yollar ya? Her yer, her yer çukur. Abi şu kafamı eğmek zorunda kalıyorum ya. Bu, bu kamera aparatını hiç sevmedim. Daha önceden şey yapmıştım. Bu Sunfix'ler var ya, yapıştırıcılar. Kaska böyle bir aparat takmıştım. Çıkarıp takıyordum. Şimdi bir tane şey aldım. Ee, böyle kaskın içinden bağlanan bir aparat aldım. İçten bağlıyorsun. Bir dezavantaj. Vizörün içinden geçiyor. Hani o a, vizör kısmından geçiriyorsun. Vizör tam kapanmıyor bir. Abi iki, çok sağlam değil. Her rüzgarda oynuyor. Böyle bir şey oynatmam gerekiyor. Bir de çok önde şeyimi kapatıyor. Ee, ekranı kapatıyor. Göremiyorum. Yani çok ekran çok lazım değil ama vites kaçta olduğuma durarken falan bakıyorum bazen. Ben eski sisteme geri döneceğim. Yapıştırıcıyla kaska bir tane kask aparatı takacağım. Hiç hoşuma gitmedi böyle. Allah.
Daha önce de konuşmuştuk. Ben e, normalde spor yapıyorum. Diyet demeyelim de yani ona uygun besleniyorum. E, tatile gittiğimizden beri çok abarttım. E, eşim de aynı şekilde. O da spor yapıyor. O da sağlıklı besleniyor. Yani tatlı falan çok yemiyoruz. Yani aramız aramız var tabii ki de ama çok tüketmiyorduk. Yani dikkat etmek açısından. Şimdi bu iki haftada abi bokunu çıkardık yani, o kadar söyleyeyim. Bugünlerde böyle son günler gibi düşünüyorum ben. Yani hasta olduğum için çok spor yapasım yoktu. Bugün de böyle bir fast food havasındayım. Şöyle bir K F C, kova, sonracığıma Starbucks'tan bir bol şekerli kahve yapasım var. Eşime zaten yazdım hemen. Dedim ki ne dersin? Zaten hani hayır bir seçenek değil yani. Direkt tamam. Hemen. Çok sevindi. E ben de seviyorum. Şimdi eve gideceğim. Bir şey yapacağız. Ee, A V M'ye gideceğiz. Kahve mahve. Öyle bir şey oldu. Sizin için de biraz yolu uzattım. Uzattım dedim. Ne on dakika falan uzattım yani. Öyle sohbet muhabbet. Motorumuz da bu arada üç yüz otuz üç kilometrede bakın. üç yüz otuz üç. Binde bir daha rodajımız var. Bir rodaj videosu daha gelmesin mi, değil mi? Rodaj nasıl yapılır? iki bin yirmi iki. Değil mi? Bir rodaj daha yapacağız. Sonra basacağız. Şimdi basamıyoruz. Sen benim üstüme çıkacak gibisin. Şu an basamıyoruz. Hoşuma gitmiyor. Yani altı bin deviri geçmemek. altı bin beş yüz deviri geçmemek hoşuma gitmiyor. Sonrasında açılacağız. Sonra gelecek tekerler. Evet, tekerler. Makaslar. Çevirmeden kaçtım falan. Tabii ki de şaka yapıyorum. Öyle bir şey yok. İnanmayın. Ben zaten teker falan yapamam abi. <laughs> Ben bilmiyorum zaten yapmayı. Hani ne teker yapabilirim ne başka bir şey. Yapmam zaten. Yani öğrenme, hani şeyi merak ediyorum, hani nasıl yapılıyor? Hani teorisini biliyorum ama pratiğini bilmiyorum. Hani debriyaj tokatlayıp falan yapıyorlar. Hani öyle şöyle ani bırakınca zaten motor gidiyor öne. Bir herhalde gaz vermek lazım ama ben onu yaparsam ben şurada olurum, motor orada olur herhalde. O yüzden gereksiz. Efendi efendi söylerim. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni videoyla birlikte olmak dileğiyle hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Mountains in the snow. In the snow. Yeah, sweating, feeling Higher than a crow. Yeah, ask 'em what the colors say below. Yeah, zero to one hundred when I slow. Look, high up in the mountains in the snow. Yeah, swear I'm feeling higher than a crow. Yeah, ask 'em what the colors say below. Yeah, zero to one hundred when I slow.